Kanalıma hoş geldiniz. Sizleri yeni serimiz olan 7'den 70'e masallar ve hikayeler ile tanıştırayım. Bu seride birbirinden güzel masal ve hikayeleri bölümler halinde sizlere sunacağım. Bana destek olmak ve motivasyon kazanmak adına kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Şimdiden iyi seyirler. Karanlık ve Işığın Dansı Bölüm 1. Maya, sıradan bir lise öğrencisi gibi görünen 17 yaşında bir genç kızdır. Ancak bir gün gizemli bir taşın keşfiyle hayatı tamamen değişir. Bu taş, ailesinden miras kalmış eski bir büyüye aittir. Rüzgar, sonbaharın soğuk nefesiyle saçlarını okşarken, Maya, babasının eski kitapları arasında kaybolmuş bir şekilde oturuyordu. Evin bodrumunda, tozlu raflar arasında Maya'nın dikkatini çeken eski bir taş vardı. Taşın üzerinde, içinde gizlenmiş bir büyü hissi vardı. Maya, bu taşı eline aldığında bir enerji dalgası vücudunu kapladı, adeta ona ailesinin 1000 yıllık geçmişini fısıldıyordu. Taşın keşfi, Maya'nın 17 yaşındaki sıradan hayatını tamamen değiştirecekti. Ailesinden kalan notlardan anladığına göre taş bir zamanlar onun büyü güçlerini temsil ediyordu. Annesi ve babası da birer büyücüydü ancak onlar hakkında bilmediği birçok şey vardı. Gece yarısı Maya'nın odasında mumlar parlıyordu. Babasının eski defterleri ve annesinin antik iksir şişeleri odasını esrarengiz bir atmosfere sokmuştu. Maya, ailesinin büyüyle dolu geçmişini keşfetmek için notlarını okumaya başladı.
Ancak her sayfada yeni bir sır ve gizemle karşılaşıyordu. Bir sayfada ailesinin karanlık bir güçle savaştığını, ancak bu gücün hala tehdit oluşturduğunu öğrendi. Diğer sayfalarda ailesinin büyü topluluğu içindeki liderler olduğunu ve bu görevi Maya'ya devretmeyi planladıklarını keşfetti. Ancak bu sorumluluğunun altından kalkmak için hızla öğrenmesi gereken birçok şey vardı. Maya, annesinin yıldızlar arası bir kapıyı nasıl açtığını, babasının doğanın güçlerini nasıl kontrol ettiğini öğrendikçe kendi büyü güçlerini anlamaya başladı. Ancak bu güçleri kontrol etmek hiç de kolay değildi. Bir anlık dikkatsizlik odasını alevlere boğduğu bir yangına neden oldu. Bu olay Maya'ya güçlerini öğrenirken dikkatli olması gerektiğini öğretti. Maya, ailesinden kalan bu mirası koruma görevini kabul etti. Ancak içinde yanan bir soru vardı. Taşın gizemli gücü, onun karanlık güçlerle dolu geçmişiyle nasıl bir bağlantıya sahipti? Gecenin ilerleyen saatlerinde Maya, taşın içinde yatan gücü hissederek uyuyakaldı. Bu taş, onun kendi kaderini şekillendiren bir anahtar olacaktı ve bu anahtar hem onu hem de dünyayı değiştirecekti. Maya'nın büyü serüveni başlamıştı.